Ne bekliyorsun o zaman?
Kıpırdama.
Ali! Burada! Yok abi yok, geri dön vuralım. Beraber mi geziyor lan bunlar?
Yok Ali abi.
Ne o zaman, tuzak mı kurmuş <laughs> böyle? Nereden biliyorlar Cengiz'i almaya buraya geleceğimizi?
Cengiz, Cengiz, Cengiz.
Nasıl olacak lan bu heriflerle? Nasıl olacak?
Var mı bir şey?
Yok, yok ne bileyim, yok.